Bazıları diyor ki işte ya ben onu bilmiyordum, bunu etmiyordum. Bir şey söyleyeyim. Ben biriyle bir röportaj yapıyoruz. Diyor ki ya bu muhab- bu röportajdan diyor bir şeyler öğrendim, bilmiyorum. Demek ki bilmediğimiz çok şey var. Ben hocam bir şey anlatıyor. Ha diyorum bu böyleymiş. Şimdi bunlar şöyle, ben işte duymamıştım, etmemiştim muhabbeti var. Abi duyuralım o zaman. Biz duyuralım. Şimdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem yaşıyor mu şu anda? Hani yani zahir olarak göremiyoruz biz değil mi? Ama e, onun söylediklerini, Kuranı Kerim'in direktiflerini, hepsini, doğrularını, işte yapmamız gerekenleri, yapmamamız gerekenleri tek tek iletelim. Ve nereden başlayalım biliyor musunuz? İlk nereden başlayalım? Pislenmiş bir şehir, ortalık darmadağın olmuş, kir pislik içinde. Herkes kapısının önünü süpürse şehir bir temizlenir mi? Önce kapının önü, çoluk çocuk. Bak ya arkadaşlar, şimdi bu çoluk çocuk dediğiniz bunlar muasır medeniyet seviyesi diye. Bunlar işte işte modern ilim bilim falan ayağına bu çocukları, ki Müslümanlarda ilim yok mu? Bugün savunma sanayini yapan çocuklar nasıl kardeşlerim? Savunma sanayinde dünyada en büyük güçlerden biri değil miyiz? Aslan gibi Müslüman kardeşlerimiz değil mi? Müslüman nerede bilime uzak ya? Bir yıl açın sayamayacağımız kadar çok bilim adamı var Müslüman. Sanki bilim onlarda bilimsizlik, geri yobazlık, ki bunlar hep e, ahir zamanda söylenecek kişiler. Müslümanlara bunlar söylenecek. Yani bunlar ahir zaman alametler işte yobaz, geri kafalı, şu bu, bu şekilde soğutmak için bahaneleri bu. Yoksa biz ilime, bilime karşı değiliz. Biz hayırlı kullanılan her şeye razıyız. Adam bir şey icat ettiğinde adam kafirse bile azabı azalabilir. Azabı azalabilir yani o, o yaptığı faydalı ilim sayesinde. Çünkü öldükten sonra faydalı ilim değil mi? Sadaka-i cariye ve he, çocuklarımızdan, evlatlarımızdan üç, üç kalemden amel defterimiz açık kaldığına göre buradan mantıklı bir hareket edebiliriz. Öyle bir hal aldı ki bunlar hep böyle çocuk işte üniversiteyi kazanmam lazım, meslek sahibi olmam lazım, o olmam lazım, bu olmam lazım. Anne baba hep birinci olacaksın, geçeceksin. Eve gidiyor bakıyor işte kendini yen, aş, birincilik, işte kazan, hayatına hep böyle dünyalık, nasıl zengin oldum. Bu kitaplara büyük bir ilgi alaka var. Yani böyle hep böyle nefsinin, hevesinin istediği şeyler. Zenginlik, konum, önde olacağım, birinci olacaksın, en iyi sen yiyeceksin. Yedikleri, içtikleri, bak ben bu ortamdayım, bu resmi çekiyor, atıyor. Hep birilerine bir şey ispat etme derdindesin. Hep birilerine bir, yanına bir eş arama derdindesin. Önce kendini bul. Senin yanında bul, yani eş aramaya ihtiyacın yok. Sen kendini bulmaya çalış. Ben kendime bulduğumu hissettim sonradan. Ben neyi arıyorum ya dedim. Ben önce kendimi bulmam lazım. İnsan önce kendini bulmalı. Ya biz rahmet değil mi, merhamet değil mi? İslam yani çok güzel. Acıma acınacak duruma gelirsin. Ya böyle bir laf olur mu ya? Ne demek acıma acınacak duruma gelirsin ya? Böyle diyorlar, böyle laflar var. Çocuğa diyor ki babası, erkek adamdır yapar.
Ya çok özür diliyorum ama ne yapar abi? Zinadan bahsediyor. Yani erkek adamdır, zina yapar. İslam öyle bir şey diyor mu? Çok büyük günah değil mi? Ya da kadın diyor ki ben yaşamadım, kızım yaşasın. Ne yaşasın abi? İşte ortamlara gitsin, gezsin, tozsun, arkadaşlarla, kadın erkek bir arada sarmaş dolaş, eğlence ortamları. Hepsi haram mı? Sen kadın hangi yola, kızı hangi yola itiyorsun? Sonra bu kız bir gelip de ev hanımı olacak, çoluk çocuk büyütecek. İslami çerçevede bir aile yaşantısı olacak. Öbür tarafa alışmış ortamdan bu tarafa geçmesi kolay olur mu ondan sonra? Bir şeyi baştan böyle ekeceksin sağlam. Kemikten yani direkt. Kökten bir şeyi sağlama bağlamamız lazım. Onun için çocuklarımızla alakalı lütfen herkes önce işte önünü süpürmesi dediğim olay bu. Herkes önce çoluğuna çocuğuna bir çeki düzen vermeye çalışsın en azından elinden geldiğince. Bak bende de ellerinizden öper. on altı yaşında bir oğlum var. on altı on yedinin içinde. Amin. Allah cümlemizin evlatlarına, bizi bize de onlara bağış. Hayırlı uzun ömürler versin. Uzuvlarınız tam, aklınız başınızda. Kendi Rabbimden başka kimseye muhtaç olmadan bütün günahlarınızı kefaret için hayırlı bir uzun ömür nasip etsin Rabbim sizlere. Bir duamızı da edelim. Ondan sonra yani çocuklarımızla alakalı çok dikkatli olmamız lazım. Kardeşlerimizi, akrabalarımızı uyarmamız lazım. Bir Allah düşmanını seviyorsa bak istersen şöyle de diyorum ben. Birini söylüyor işte şu şöyle diyor, böyle diyor, böyle. Diyorum bak diyorum şöyle de diyorum. Yani genelde bizde şu mantık var. Kim olursa olsun konu. Allah ne kadar seviyorsa ben de. Yani Allah ne yaptıysa bin katını versin de. O zaman o da kabul ediyorsa tamam. Zaten ahirette kim ne yaptıysa önüne çıkacaktır. Yani herkes birini sevmekle zorunda değil, sevmekle. Zaten şöyle diyorum, Rabbim sevdiklerini bize sevdir. Allah'ım bize sevdiklerini sevdirsin. Bizi de sevdikleri de bizi sevsin. Allah'ın sevmediklerinde Allah Celle Celaluhu'nun sevme ihtimali varsa, hidayet imkanı varsa da bunları da hidayet bizim vesilemizde olmasını nasip eylesin. Sizler buraya gelerek çok önemli bir iş yapıyorsunuz. Bakın çeşitli yerlerde çalışıyorsunuz. Bazen diyor arkadaş ben cübbe sarık giyemiyorum orada. Veya bu şekildeyim. Benim tarzım bu falan. Ya kardeşim sen namazını kılıyor mu? Kılıyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme geliyor ya biri diyor. Beş vakit namaz kılsam diyor. Beş vakit farzı kılsa. Tamam diyor. otuz gün oruç diyor mesela. otuz, bir ay oruç diyor. Bir ay tutsam başka tutmasam. Bak namazda beş vakitten başka kılmasam. otuz gün oruç tamam mı? Tamam. Hacca bir kere gitsem tamam. Zekatımı da versem kuruş kuruşa tamam. Ha, kelime-i şehadet imanla da gidersem cennete giderim. E, gider diyor hatta diyor. Bakın diyor cennetlik birini görmek istiyorsanız söylediklerini yaparsa bu cennetlik. Ya cennete gitmek, cennet var ama cennet var. Bak şimdi cennete girersin bir şekilde. Ama şu da var. Ya ben bu cennete gireyim de. Şimdi cennet konusunu konuşuyoruz değil mi? Mesela güzellerden bahsedelim. Cennete gireyim de nasıl girersem gireyim. Ama Allah Celle Celaluhu orada gücenir. Şimdi Allah Celle Celaluhu bu kadar güzel nimetleri kimin için yarattı cennetin en üst makamda?
Senin, benim, hocam için, bizim için yarattı. E, biz de orayı talep etmemiz lazım. Ona göre de ameller yapmamız lazım. Şimdi sen çıksan bir röportaja. Ben şöyle düşünüyorum. Yani cennet nasıl desen hani böyle ortak kullanım alanı olan bir yer gibi mi düşünecekler? Orada herkesin villası var. Hayır abi, herkesin cenneti ayrı. Senin kıyafetin bana olmaz. Benim kıyafetim sana olmaz. O müezzindir, boyu çok uzundur. O öyledir, öyle. Kimsenin kimseyi bir tutmaz. Öyle ama o biri Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve la ilahe illallah vallahu ekber demiş. Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ben şimdi bir ağaç diktim cennete. Ben buna inanıyorum. Gölgesinde kaç yüz sene attı koşturur. Bir yaprağın altında yetmiş bin ümmetten gölgelenir diyorlar. Yani şimdi ağaçlar, ölçüler falan filan aklımızın sırrımızın almayacağı şekilde. Diyorum ki cenneti de istiyorsanız Rabbin, önce Rabbimizin rızası için, ama cenneti istiyorsan amelleri arttır, o cennetin senin özel bir cennet olsun. Yani belki de kimsede olmayan bir cennet sende olacak. Bu zikri bırakmayalım. Zikri bırakmayalım. Diyorum çifte kavrulmuş. Hayatı yaşarken zikri bırakmayın. Her gittiğinizde bir işte rampa çıkarken inerken öğren yani. Burada ben Allahu Ekber demem uygun. Burada Subhanallah demem uygun. Burada Elhamdülillah demem uygun. Yani şimdi suyu yeme yiyorsun. Patır kütür oturdun. Besmele çek. Besmele çektin, şeytan giremez yemeğe. Bitti. Yemek senin oldu artık. Şeytan yoksa ortak seninle beraber yer. Son bir lokman kaldı. Son bir lokman kaldı. Orada dedim Bismillahirrahmanirrahim evveli, fi elle evveli ve ahiri dedim. Orada aklına geldi. Gene o zaman şeytan kusar yediğini, gene sana yemen bereketi gelir. Gene doyarsın. Yani yeme besmeleyle başla, besmeleyle bitir. Yemek senin. Yemeğe bulaştırma. Yemeğin bereketi tabanda. Ki herkes önünden başlasın tek çeşitte. Herkes önünden başlasın. Önünden gitsinler. Bereketin nerede olduğunu bilen. Bereket ortadadır orada. Ortaya doğru gidin ama çok çeşitlilik varsa yemekte. Yemekte çok çeşitlilik varsa diğer taraflardan alabilirsin. Yoksa tek çeşitse önünüzden yiyerek gidin her taraftan böyle ortaya doğru birleşin. Bakın yapın bunları, yapın. Abi acınız var. Bak aklım, aklıma gelecek. Bir acım var, sıkıntı var. Narkoz yok, bir şey yok. Tebbeti oku. Bir gün öyle diyor camide geçenlerde abi. Abi diyor Mahmut abi. Tebbet dediğin ya diyor çok işime yaradı diyor. Ya abi Afrika'da narkoz yok. Çocuklar tebbet okuyorlar. Kesiyorlar, kesiyor ameliyat. Tebbet okuyorlar. Allah'ın duaların hepsini yemek yemeği yapıyorsun. E, inna ateyna oku. Yemek lezzetli olur. Bak şimdi halk dilindekini söylüyorum. İnna ateyna. Kevser yani. Neyi oku? İşte İhlası oku. Ettehiyyatı yok. Okuyanların ihlasına sebep olsun. Yani yemeği yaparken işte çifte kavrulmuş dedim. Yemeği yapıyorsun zaten. Ya bir yandan da oku. İkinci şey. Yemeğe de yiyenlerden de yiyenler de ihlasa. Yani aynı vakitte aynı anda başka işler yapmış oluyorsun. Su içeceğim tak. Su içen var mı? Sor değil mi? Bir besmele çek. Üç yudum da iç. Üfleme suya. Değil mi? Yani ne sünnetler var. Elhamdülillah de. Oturarak iç. Oturmayana uyar. Mecbur kalmak için içme ayakta ama ayakta içeni de kınama. Çünkü ayakta içebilir adam, o anda böyle gerekmiştir. Kınamayacağız ama ayakta da içeni uyaracağız. Nedir? Bak şimdi doktorlar ne diyor? Bak şimdi benim tıpta arka, akrabam var. Hiç olmazsa suyu içerken yaslanman lazım diyor. Yoksa sağlığa çok zararlı. E şimdi o sene o tıp onu biliyor muydu? Bilmiyordu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları hep bildirdi. Hayatında yaşadığında gösterdi. Biz onları takip ediyoruz. Eve girdim besmeleli.
Eve besmeleyle girdi, şeytan kapıda kaldı. Şeytan içeri girmedi. Eve girdim besmelesiz, şeytan da seninle girdi çıkana kadar. Seninle yatar. Yemeğe başladım besmeleli, şeytan o anda yemeğe oturamaz ama yemek bitince gene seninle. Ama eve besmeleli girdin, yemeğe besmeleli başladın. Ne yemeğin ortak olur senin, ne evine girebilir. Sen bunları görmüyorsun. Böyle resim mesim olaylarına da dikkat edelim namazda. Namazı bozacak e, koşullardan kurtarmaya çalışalım. Ev çok karışık, şöyle böyle falan filan diyorsanız bir kendinize namaz odası yapın. Biraz orada arının yani, etraf temiz olsun. Ben ama çok seviyordum ya. Ne güzel diyordum, adam evliya gibi olmuş diyordum. Hani böyle hoşuma gidiyordu böyle molla. Lan diyorum ne kadar güzel adam ama ne şaşa haybetli. Çarşaflı kadınlarla böyle bayılıyordum. Hani ne kadar ne güzel namus. Yaratılışım da böyle istiyor. Sonra İslam'ın kurallarına bakıyorum. Benim fıtratımla örtüşüyor. Sonra bakıyorum, araştırıyorum, araştırıyorum. Cehenneme, cennete giremeyecek belli bir grup mesela deyuslardır diyor. Deyus nedir diyor? Karısını kızını kimseden kıskanmayana deyus diyor. Allah Celle Celaluhu bunu cennete almayacak diyor. Tam da ben öyle rahatsız, en rahatsız olduğum konu bak, cennet göremiyor kişi. Ben bunları da okumadan Allah Celle Celaluhu benim kalbime böyle hani e, fıtratım gereği oluşuyor. Mesela ben şimdi e, yanlış olmasa yani ben bu böyle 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 kendi kendime bir kurallar koyuyorum. Hepsine baktım, hep İslam aynen örtüşüyor. Kardeşim bunu ben kendi kendime bilebilir miyim? Bilemem. Bunların hepsini bizim fıtratımızda bizi yaratan Allah Celle Celaluhu bizi yüklemiştir. Bizim hepimiz aslında imanlı olmaya endeksliyiz. Yani biz hepimiz Allah'ı inkar eden değil de Allah Celle Celaluhu'nun varlığını, İslam'ı tamamen yapı olarak kabul eden zihniyetteyiz. Yaratılışımız bu. Onlar zorlayarak kendilerini bunun dışına çıkarıyor. Şeytana eşlik ediyorlar. Ben bugün bir Yahudidir adam, bir tövbe eder. Borcu da olmaz, namaz borcu. Tertemiz girer. Adam hepimiz de geçebilir. Ama o hal üzere yaşayıp o hal üzere ölecekse, Allah düşmanıysa bir adam ve Allah düşmanı olarak ölecekse, Abdurhakim Arvasi Hazretlerinin söylediği gibi hiçbir amelime güvenmiyorum ama Allah'ın düşmanlarına düşmanım diyor. Demek ki ne büyük bir amel. Allah'ın düşmanına düşmanız. Allah dostlarını da bu raddede seveceğiz. Bu hocalarımız bak zamanlarını, vakitlerini, yani bütün mesailerini mallarıyla, canları, canlarıyla infak ediyor. Bugün buraya, bu ortamı hocalarımız ne yapıyorlar buraya? Bir imkan sağlıyor. Sizler geliyorsunuz. Bak sizden bir şey hani aman milyon dolarlar ver, daireni bize ver, şunu ver, bunu. Yardım edersen sadakandır. Allah razı olsun. Ama kimse senden zorla bir şey istiyor mu? Zorla bir şey yok. Tamamen burada Allah'ın dini yayılsın diye bu Kur'an talebelerine Kur'an öğretiyorlar. Kur'an öğretmeleri sadece Kur'an öğretmek değil. Kuranı Kerim'i öğrenen adam, namazını kılan adam ki namazın özelliği buydu işte. Namazı kılan adam zaten belli bir süre sonra kendini günahlardan arındırmaya çalışıyor. Diyor ki ben namaz kılıyorum, ben hırsızlık yapamam, yakışmaz. Hem kendime zarar veririm hem İslam'a zarar veririm. Ben gıybet etmemeliyim diyor. Dedikodu etmemeliyim diyor. Gıybet ortamında bir uyarmalıyım. İki, üçünde çıkıp gitmeliyim. Kimsenin hakkında ileri geri konuşmayacağım. Kimsenin malına, ırzına, namusuna göz dikmeyeceğim. Bana bir emanet verildiğinde ona hıyanet etmeyeceğim. Bir e, görev verildiğinde adalet zordur.
Çok da heveslisi olmayın ama sana bir gün adalet görevi gelirse, mecbur kalırsan, içtihatla karar verirsen, hatalı bile karar versen bir sevap var. Doğru karar verirsen iki sevap var. İslam'ı mutlaka öğrenin. Mutlaka öğrenin, mutlaka öğrenin. Ehli sünnet de kurtulacaktır. İslam nurunu tamamlayacaktır. Yani burada şu anda hiçbirinizi bak kıyafet konusuna giriyor muyum? Girmiyorum. Hepiniz bizim için çok değerlisiniz. Bugün buraya Allah Celle Celaluhu sizi nasip ettiyse siz çok çok özel kullarsınız. Şu ortamın bozulduğu ortamda bura cennet bahçesi. Nerede Allah konuşuluyorsa orası Allah'ın bahçesi, evi, yeridir. Burada konuşuluyor. Burada siz kaç kişisiniz bilemiyorum. yüz kişiyiz diyelim, seksen. Ama buradaki melek sayısını tahmin edebiliyor musunuz? Burada Allah konuşuluyor. Ehli sünnet konuşuyor. Peygamber Efendimiz'den bahsediliyor. Heybetli ol, çalış, güçlü ol, kendini iyi, yani dosta güven ver, düşmana korku ver. Çünkü İslam böyledir, kardeşlik budur. Şu anda bu Gazze'deki olaylar, diğer olaylar, Doğu Türkistan gerçekten Müslümanlar üzerine düşeni yapamıyor diyoruz. Ama ben böyle bakıyorum, biraz da şöyle görüyorum. Bak bu şahsi görüşüm. Yani burada biraz siyasetler dönüyor. Yok o bana düşman olur mu? Bu bana düşman olur mu? Böyle bir millet kendini bir savunmaya çektiğinden dolayı orada garibim kalıyor. Bana öyle geliyor. Doğru mudur bilmiyorum. Yani herkes başka şeylerden korkuyor değil mi? Yani yoksa niye gitmesin Müslümanlar oraya ya? Bu iki milyar Müslüman yani. Abi böyle böyle bir katliam olur mu yani? Bunu nasıl buna müdahale edilemiyor? Ben anlamıyorum yani bunu. Yani bu duyarsızlık sadece yani biz buğz etme şeyinde mi kalalım? Hani yani bir işe müdahale edeceksin, olmuyorsa elinle, olmuyorsa dilinle, olmasa buğz et. Yani ya biz o en alt seviyede mi kalacağız buğz etme? Onu da ediyorlar mı etmiyorlar mı? Eğlence programları gırla gidiyor yani. Böyle bir şey, bir toplum, bir acayip. Seviyorum ha ben, bizim çocukluğumuz hangi görüşte olsan seviyor. Hepsi geliyorlar. Adam diyor ben deistim ama bu abiyi dinledim. Bana sıcak geldi diyor. Yumuşatabiliyor Allah kalbini. Allah hepsinin kalbini yumuşatsın. Ama bu çocuklar bizim çocuklarımız. Bunlar Osmanlı'nın torunları. Bunlar Osmanlı diye de gitmiyor. Bunlar Müslümanın torunları. Bunlar Müslüman cemaatlerin evlatları, evlatların evlatları. Bugün e, bizi sadece kıyafetimizden bile Arapçı, geri, yobaz gibi e, yakıştırmalar yapar, yaptıklarını yapıyorlar. Ve bunlar bir iki nesil öncelerini de o şekilde kıyafetlerle gezdiğini hiç düşünmüyorlar mı? Kime ne laf söylüyorsun sen? Atana laf mı söylüyorsun? Yani onun için herkes biraz kendini bulmaya çalışsın. Ve aynaya bakın eve gidince. Ayna yani tabiri caizse ve manevi aynaya bakın. Ben ne yaptım bugün? Nereye gidiyorum? Nasıl gidiyor? İyi mi vaziyetim? Bugün ne günahlar işledim? Şunun kul hakkına girdim mi? Şunu kırdım mı? Bak insan kırmamaya gayret gösterelim. Çok dikkat edelim. Gece tar hemen namazlarım nasıldı? Abdestim, namazım, abdestim, abdestten önce taharetim. Taharete çok dikkat edelim. Bakın çok özür diliyorum. Bu konulara da girelim. Hocalarımız anlatıyor. Hani bir lavaboya girdiniz, işinizi hallettiniz. Hemen ondan sonra belli bir süre önlemini alın. Pamuktur, peçete, yani bir, bir süre bir dolaşmanız gerekiyor. O üzerinize damlamasın. Çünkü taharet gitti mi abdest olmuyor. Abdest gitti mi namaz olmuyor. E namazı yok adamın. Abdest, tahareti yok. Adam onu ya öyle miydi? Ya kardeşim böyle bir şey var. Bu İslam böyle temizliktir. Bugün sen ağzını bile Ağzın bile içinde bir şey, ağzından dua geçiyor değil mi? Nur akıyor değil mi ağzından? Nurun aktığı çeperler kirli olsun ister misin? O da temiz olsun. Ağzını çalkala, içini misvakla. Güzel. Ağzından çıkarken o dualar temiz bir çevrede, etrafına süründüğünde onlar da iyice nurlansın. Allah hepinizi önünüzden, arkanızdan, sağınızdan, solunuzdan, üstünüzden, kalbinizden, gözünüzden, teninize, kıl, kıllarınıza, hepsinin nuruyla pırıl pırıl parlatsın. Ahiret gününde de o parlaklığıyla bu Müslümanmış, ne güzel Müslümanmış, pırıl pırıl parlıyor dedirsin.